Evet, bir önceki videomuzda size bağırsağın desteğinden bahsetmiştim. Şimdi size karaciğerin desteğinden bahsetmek isterim. Elbette ki karaciğer demek aynı zamanda aslında bağırsaktan geçen bir yoldur ama buna da destek olalım. Çok yöntem vardır ama biraz daha basitleştirelim. Şimdi geçenki videomuzda dedi ki sabah aç karnına bağırsak için kullanacağınız bir karışımınız olsun. Şimdi bugünün içerisinde diğer karışımlarımızda kullanalım ki vücudumuz bu işe tam tamına böyle tam teşekküllü desteğini sağlamış olalım. Gün içinde belki öğlen saatlerinde yine mide bağırsağımız boşken veyahut da yemekten iki üç saat sonra ne yapalım? Bir adet kırmızı pancarımızı, bir adet yeşil elmamızı, bir iki dilim limonumuzu, yine belki de yarım demet maydanozumuzu aç karnına, yani açtan kasıt öğlen saatlerimizde bunu da bir dolusu bardak veyahut da yine büyük bir kupayı içmiş olalım. Üzerine yine yarım saat herhangi bir şey yemeden içmeden ne yapalım? O şekilde saatimizi geçirelim. Bu karışımın yanına bir bardak suyumuzu da eklemeyi unutmayalım. Elbette ki yani musluk suyundan hiçbir zaman bahsetmiyoruz. Canlı suyumuzdan bahsetmek daha doğru olacaktır. Canlı su mevzusu bu şeyimizin, videomuzun konusu olmadığı için onu başka bir zamanlarda tekrar üstünde dururuz. Bu şekilde on gün sabah uyguladığınız bağırsak arınması ile birlikte, daha doğrusu da üç hafta süreyle uygulamak doğru olacaktır.